Tamam.
Selamun aleyküm sevgili dostlar, sevgili kardeşler. Sizlerin emanetleri olan gıda desteğimizi gerçekleştirmek için şu an Uganda Soroti bölgesine yakın mesafede olan 40 kilometrelik mesafede olan yerimize geldik ve sıcak yemek ikramlarımızı yapmadan önce sizlerin de görmesini istiyoruz, arzuluyoruz. Sıcak yemeklerimiz etli bulgur pilavımız pişmiş, dağıtılmak ve ikram edilmek üzere bizleri bekliyor. Yoğun bir kalabalığımız var köyümüzün içerisinde. Müslüman ahalinin çoğunlukta olduğu bir köy. Ordulu gönüllülerin sahrada açan gülleri destekleriyle oluşturduğumuz bu ikramımız inşallah hepinize şifa olsun, afiyet olsun, lezzet olsun, ikram olsun, iki dünya bereketi olsun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm sevgili dostlar. Afrika'ya 7000 kilometreyi aştıktan sonra dere tepe yollar aşarak uzun bir yolculuktan sonra geldik. Ve Sahrada Açan Güller Derneği'ne süt keçisi emanetinde bulunan sevgili kardeşlerim Sakine, Betül, Sema, Tuğba, Elif kardeşlerimin süt keçisi emanetini şimdi ben de takdim ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Onların vermiş olduğu bu süt keçisi desteğiyle bu Müslüman kardeşimiz ve ailesi sütünden her türlü yararlanacak ve sayısını çoğaltarak, artırarak evinin ekonomik geçimine katkıda bulunacak. Allah iki dünyada nimet eylesin, bereket eylesin. Allah razı olsun.